Nur'un Kahramanları serimizde Abdullah Çavuş diye Risale-i Nur'da ismi zikredilen Abdullah Yavaşer ağabeyin hayatına e, kısaca bir bakacağız. Risale-i Nur'da ismi sıkça geçen Abdullah Yavaşer, daha doğrusu tanındığı gibi Abdullah Çavuş bin sekiz yüz doksan beş yılında Barla'da doğmuş. Abdullah Çavuş, Üstad Hazretlerini sekiz senelik Barla hayatı sırasında yakın komşusu olarak ve çok sevdiği ve güvendiği Barla talebelerinden birisi olarak biliniyor. Soyadı Yavaşer olan Abdullah ağabey askerlerini çavuş olarak yaptığı için o yıllarda adet olan Çavuş lakabıyla yad edilmiş. Üstad Hazretleri'nin mübarek bir hane sahibi ve sadık bir kardeşim diye hitap etmiş olduğu Abdullah Çavuş, Risale-i Nur içerisinde şöyle zikrediliyor. Bir iki tane numune olarak okuyacağım. Ben hem garip hem misafirim. Benim istirahatimi temin etmek köyün borcuydu. Bu köyün namına Cenab-ı Hak onu ve Mustafa Çavuş'u ve Muhacir Hafız Ahmet'i ve Abdullah Çavuş'u bana ihsan etti. Ben de Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Bunlar bana yüzer dost kadar kıymettar göründüler. Vatanımı bana unutturdular. Gurbet ve misafirlik elemini bana çektirmediler. Bunların yüzünden ben bu köyün hayatta ve vefat edenleriyle alakadar olup onlara her zaman dua ediyorum diyor. Evet, bir nokta daha var. on altıncı mektupta geçiyor. Şu mübarek Ramazan'da yalnız iki haneden bana yemek geldi. İkisi de beni hasta etti. Anladım ki başkasının yemeğini yemekten memnuum. Yani men edilmişim. Mütebakisi bütün Ramazan'da benim idareme bakan mübarek bir hanenin ve sadık bir arkadaşım olan o hane sahibi Abdullah Çavuş'un ihbarı ve şehadetiyle üç ekmek bir kıyıya okka, şimdiki bin iki yüz seksen iki gram pirinç bana kafi gelmiştir. Hatta o pirinç on beş gün Ramazan'dan sonra bitmiştir diyor. on altıncı mektupta ismi geçiyor Abdullah Çavuş'un. Yani o dönemlerde şunu iyi bileceğiz ki Üstad Hazretleri Barla'ya sürgün olarak gönderilir ve Barla'ya gönderildikten sonra amaç orada ölmesini sağlamak yani. Bir de o zamanki Barla'da e, ulaşım karasal olarak yok yani, kayıkla gidiliyor. Ve oraya gönderildikten sonra da o nahiyedeki işte muhtara işte veyahut da idareci kimse, hükümet dairesindekiler üstada idamlık bir mahkum muamelesi yapıyorlar ve kimsenin yanına yaklaşmaması için köye telkinat yapılıyor. İşte bu Abdullah Çavuşlar, Süleyman abiler kimsenin böyle yaklaşamadığı zaman da üstadın yanına gidiyorlar yani. Yani Allah ebeden razı olsun. O yüzden makamları çok büyük yani. Allah makamlarını âli eylesin, şefaatine nail eylesin. Denizli Hapishanesi'nde Üstad Hazretleri ile beraber hapis yatıyor Abdullah Çavuş ve bin dokuz yüz altmış yılında vefat ediyor. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Ruhu için El Fatiha.